Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Casiye suresi incelemelerine devam ediyoruz. Öyle ki ilk baktığımız ayetlere Rabbül Alemin olan Allahu Teala özellikle lil müminin, li kavmi yuqinin, li kavmi yaqilun üç tane kelimeyi kullandı. Ve sonuncusunu da ilk altı ayette yu'minun. Yu'min inanan, emin bir şekilde inanan demektir. Yuqin ikan sahibi olmak. Bir bilgiye dayanaraktan kesin bir yakınlık elde eden. 2 ve 2 4 ediyor. 2 kere 2. Böyle bir bilgi. Yani gökler var, yerler var. Gökten yağmur yağıyor, yere düşüyor ve yeryüzünden bitkiler bitiyor. Bunlar insan öğrendiğinde kesin bir bilgiye sahip oluyor. Yaqilun ise bilgiyi kendi beyniyle harmanlayarak akleden, akılda, kafasında tutan demektir. Ve Rabbimiz bu kelimeleri kullanaraktan hayatın neden olduğunu ve insanın neden burada olduğunu, yapması gerekenleri bizlere bildiriyor. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. ayeti bitirdik. 7. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Veylil lukilli effâkin esîm. Yazıklar olsun, veil olsun effaklara. İf kelimesi bir şeyi çarptıran demektir. Doğru olan bir şeyi çarptırıp yalanla süsleyip insanları aldatan. Esim de zaten bunu yaptığından dolayı günahkar oluyor. Günaha batmış oluyor. Ve kısaca söylersek, yazıklar olsun anlamı çarptırıp yalan dizen günahkarların hepsine. Bu kadar ayetler gökyüzünden bahsedildi, yeryüzünden bahsedildi. İnsanın kendisinden, yeryüzündeki canlardan, Allah'ın sözünden, ayetlerinden bahsedildi. Tüm bunları gördükten sonra, yani inandıktan sonra evet böyle bir şey var deyip ikan sahibi kesin bilgiye aklettikten sonra hoşuna gitmeyip de yalanlayıp, manaları çarptırıp yalan dizenlere işte bunlara yazıklar olsun diyor Allahu Teala. Niye? İşte bu effakün ethim, kelimelerin anlamını bozup yalanlarla süsleyip günaha batmış yalancıların tanımını 8. ayette Allah şöyle buyuruyor. Celle Celaluhu. Yesma'u ayatillahi tutla aleyhi. O kendisine, kendi dilinde yavaş yavaş anlaşılır şekilde okunan Kur'an'ı duyar, ayetleri duyar, Allah ayetlerini. Thümme yusirru müstekbiran keellem yesma'ha. Sonra kibirlenerek ısrar eder. Onları hiç duymamış gibi. Febeşşirhu bi'azabin elim. Artık bunun gibileri acı verici işkenceyle müjdele. Şimdi 7 ile 8'i tekrar özetleyelim. Effâkin ethîm. Allah ayetlerini kesin bilgiyle bildikten, anladıktan, içinde inandıktan sonra bile bile manalarını çarptırıp, kibir ederek yanlışta ısrar ediyorsa o yalancı bir günahkardır. Ona acı verici bir azap vardır. Bakın buradaki tutla, tilavet, bir önceki ayetlerde tanımını yaptık. Anlaşılır, üzerinde düşüne düşüne, sindire sindire okunmak demektir. Normal okumak demek değildir. Evet. Evet, normal okumak değildir. Evet, bu da geleneksel olarak manada değil. Şu an kim cenazeye gitse, kim camide Kur'an dinlese ondan hiçbir şey anlamaz. Çünkü kendi dilinde değil. Okunuşu Arapça, anlamı Türkçe. Anlamı Türkçe olduktan sonra evet bu böyledir, buna inanıyorum. Kafama yatıyor. Kesin bilgi sahibi oldum.
Dedikten sonra işine gelmediği gibi davranırsa, kibirlenirse, ne Allah'ın ne kitabı ne ayeti derse ve insanları da saptırırsa buna yazıklar olsun diyor Allahu Teala. Bunun tanımı yine veriliyor. Ve izâ alime min ayatina şey'en. Ne zaman ki ayetlerimizden bir şey öğrenir de peşinden ettehazeha huzva. Onu komik bulur ve alay konusu edinir. Dalga geçer ayetlerle. Ulaike lehum azabun muhin. İşte bu tip insanlara yerin dibine geçirici, aşaltıcı bir işkence vardır. Min veraihim cehennem. Peşlerinden de cehennem gelecektir. Ve la yuni anhum ma kesebu şey'en. Onlara kazandıkları dünyadayken hiçbir şey fayda etmeyecektir. Ve la mettehazû min dunillahi evliya. Allah ile aralarına koyup Allah yanı sıra dost edindikleri paralar, devlet adamları, din adamları, taptığı ne varsa Allah ile arasına koyup da hiçbirisi ona arka çıkıp onu savunamayacaktır. Ve lehum azabun azim. Bunlara büyük bir işkence vardır. Hâzâ hudâ. İşte hidayet, rehberlik budur. Vellezîne keferû bi âyâti rabbihim. O efendilerinin ayetlerini, işaretlerini bile bile inkar edenler var ya, lehum azabun min rizin elim. Onlara dehşet verici, sarsıcı, pislikten acı verici bir işkence vardır. Burada fark ettiyseniz bilinçsiz bir inkar söz konusu değil. Bile bile. Neden? Yerlerden bahsediliyor. Göklerden bahsediliyor. İnsandan bahsediliyor. Yeryüzündeki canlardan bahsediliyor. Vahiyden bahsediliyor. Amaçtan bahsediliyor. Emirlerden bahsediliyor. Hiçbir tanesi ne kesin bilgiye aykırı, ne akla aykırı, ne inanca aykırı. Artık bundan sonra sadece Allah ile inatlaşma, şeytanlık, kibir, inkarcılık, inatçılık vardır. Ve onların da sonu pislik dolu bir azaptır. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.